Konforlu bir ortamdayız. Burası Didim Çamlık Mahallesi. Plaja 600 metre mesafede. Bu ev yaşamaya müsait. Her şeyiniz var burada. Sadece bir market alışverişinizi yapacaksınız. Geleceksiniz burada yemeğinizi pişireceksiniz. Yaşamaya başlayacaksınız. 2 adet 1+1 daire tanıtımı yapacağım size. Oturarak başladım videoya. Bu sıcak ortamı sizin de görmeniz için, hissetmeniz için. Plaja yani Çamlık ve Altınkum plajına 600 metre mesafede. Burası Didim'in en pahalı, en seçkin ve en çok tercih edilen muhiti. Aynı zamanda en pahalı muhiti de. 2 adet 1+1 dairemiz var burada arkadaşlar. İkisi de eşyalı, dediğim gibi oturma ve yaşamaya hazır. Kat mülkiyetleri alınmış. İlk başta bu müstakil girişli bahçe katından başlamak istedim. Şöyle gel bir balkona çıkalım. Müstakil girişimiz var. Balkonumuz var. Otomatik panjurlu. Bakın şöyle şu balkonu bir göstersin kamera size. Şöyle git. Müstakil girişini de göster arkadaşlar. Binanın dış cephelerini de koyacağım. İskanımız alınmış dediğim gibi. Deniz çok yakın konumda. Pazar, market her şey buraya yürüme mesafesinde. Aynı zamanda sağlık ocağı, eczane, ibadethaneler her şey buraya çok yakın konumda. Otomatik panjurlarımız var. Bu şekilde yurt dışına mı çıktınız, şehir dışına mı çıktınız, evinizi kapatıp güvenle, gönül rahatlığıyla gidebiliyorsunuz. Gayet şık ve güzel bir şekilde döşenmiş bir oturma alanımız var. Tam böyle bir bekar evi arkadaşlar. Eğer bir tek başınıza yaşıyorsanız veya eşinizle beraber yaşıyorsanız veya tek çocuğunuz varsa burası yazlık olarak değerlendirebileceğiniz veya yaz kış oturabileceğiniz çok keyifli bir daire. Dolayısıyla eğer böyle bir arayışınız varsa bu dairelerden birini tercih edebilirsiniz. Birazdan üst kata çıkacağız. Alt katı ilk başta size tanıtmak istedim. Satış fiyatlarımız 135 bin euro içerisinde bulunduğumuz daire. Fiyatımızda pazarlık payı var. Mantıklı, takasa açık. Didim'de varsa bir arsanız, başka bir daireniz, bununla takas da edebiliriz. Onun bilgisini verelim. Üst kattaki dairemizin fiyatı ise 125 bin euro arkadaşlar. Kelebek mobilyadan döşenmiş eşyalarımız, perdelerimiz, L şeklinde bir koltuğumuz, burada Philips marka bir televizyonumuz, gayet şık bir abajurumuz ve şöyle mutfağa döndüğümüzde size dediğim gibi sadece market alışverişinizi yapacaksınız. Geleceksiniz, bu rafları dizeceksiniz eşyalarınızı ve burada yaşamaya başlayacaksınız. Çok temiz yerlerimiz parke, tavan yüksekliği gayet ideal. Ondan sonra ışıklandırmamız gayet başarılı ve çok da havadar bir daire. Hemen kameranın olduğu yerde böyle sürgülü, o müstakil girişe açılan bir pencere var. Yine burada bir penceremiz var.
Gayet ideal bir daire. Eğer yazlık bir bölgede böyle denize hemen yürüyerek ulaşabileceğim bir daire arıyorum diyorsanız burası tam da size göre. Şöyle bir mutfak eşyalarını, her şeyi yakından bir göster. Eşyalar da gayet kullanışlı ve markalar tercih edilmiş farklı farklı. Mesela burada bulaşık makinesi Samsung marka. Buzdolabımız keza Samsung marka arkadaşlar. Evdeki dekorasyon da gayet şık. Zaten siz kamerada görüyorsunuz ne demek istediğimi. Gelelim şöyle bir, bakın şöyle bir holümüz var. Didim'de birçok 1+1'de hol olayını kaldırırlar. Yani böyle bir antre olmuyor. Direkt salona giriyorsun. Dolayısıyla bu daireleri kullanışsız kılıyor. Yani biri geliyor evinize hemen tak salonun içerisine dalıyor. Dolayısıyla burada böyle bir şey yok. Şöyle bir yatak odasına gir. Yatak odasını göster. Çok gayet geniş bir yatak odamız var arkadaşlar. Şık bir şekilde döşenmiş. Yine orada da bir penceresi, gardırobu, şifon yeri, makyaj masası ve iki kişilik de bir yatağımız var. TV çıkışlarına kadar her şey hazır burada. Yerde halısına kadar zeminin tamamı, yani banyo hariç tamamı parke arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir diyafon sistemimiz var ve çok geniş bir banyomuz var. Bakın villalarda çıkan bir banyo görüyorsunuz burada. Gayet geniş. Burada şık bir duşumuz var. Duş başlıklarını bir yakından gösterir misin? Bakın bir tane niş bırakılmış içerisinde. Ve gömme klozetimiz. Hepsi Vitra marka. Ondan sonra yine burada bir şık bir lavabo grubu görüyorsunuz. Samsung marka çamaşır makinemiz ve Baymak'ın termosifonu var. Geliyorsunuz burada direkt yaşamaya başlıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle giriş kapısını açalım. Bir öyle bir binanın arasında görün istiyorum. Asansörümüz var. Zaten burada 3-5 basamak çıkıyorsunuz arkadaşlar. Yürüme sorunu yaşıyorsanız bu dairede hiçbir problem yaşamazsınız. Zaten asansörümüz var. Bir üst kattaki dairemiz ise 125 bin euro. İsterseniz oraya da bir bakalım. Orayı da beraber bir tanıyalım. Ondan sonra turu yavaş yavaş sonlandıralım. Evet, geldik birinci kata. Orta kattaki 1+1 dairemizi de size şöyle baştan bir gösterelim. Şöyle şık bir giriş kapımız var. Bir çelik kapımız var. Kamera şöyle geçsin. Geç sonra ilk salona gir. En son yine buraları gösteririz. Burada da yine eşyalı bir dairemiz var. Ara kat arkadaşlar. Gayet havadar. Geniş bir balkonumuz var. Orayı göstereceğim. Burada bir pencere var. Sağ tarafımızda sürgülü. Eşyaları görüyorsunuz. Gayet güzel dekoratif şekilde. Klimamız Airfel marka bu arada. Sınıfının en iyilerinden. Samsung marka yine beyaz eşyalarımız. Ve burada her şeyle hazır bir mutfağımız bizi karşılıyor. İki tane seçenek sunuyoruz burada size. Çamlık Mahallesi'nde iki tane gayet şık dairemiz var. Şöyle bir balkona da çık istersen.
Bölge güzel bir bölge arkadaşlar. Her şey burada yürüme mesafesinde. Plaj yürüme mesafesinde. Sosyal alanlar yürüme mesafesinde. Restoranlar, barlar. Ondan sonra sağlık ocağı, eczane. Yani her şey burada ayağınızın altında. Burada da gayet şık bir rattan takım var. Dediğim gibi arkadaşlar bu evler geniş aileler için ideal değil. Yani sıkışmak zorunda kalırsınız. Tek kişisinizdir, eşinizle baş başasınızdır, emeklisinizdir. Küçük aileler için ideal ve muhteşem bir konumda. Burada anlatmadığım başka bir şey kalmadı herhalde. Zaten videoda görüyorsunuz her şeyi. Şöyle buradan da bir mutfak tezgahını falan bir göster. Ondan sonra odaya bakalım, banyoya bakalım ve turu sonlandıralım. Bu dairenin fiyatı ise 125 bin euro arkadaşlar. Fiyatımızda pazarlık pay var. Yine dediğim gibi mantıklı bir takasa da açık. Otomatik panjurları var yine. Burada da yine gayet güzel geniş bir yatak odamız var. Bakın saç kurutma makinesine kadar her şeyi düşünülmüş. Yani bu dairelerde birini alacaksanız market alışverişinizi yapıp geleceksiniz. Pazar alışverişinizi yapacaksınız. O da cuma günleri hemen şurada dibinizde kuruluyor. Yani yürüme mesafesinde. Onun da bilgisini verelim. Banyoya da bir bak. Banyoyu da bir göster istersen. Banyolar iki dairede de aynı arkadaşlar. Gayet kullanışlı ve geniş. Şimdi gel turumuzu şöyle balkonda açık havada sonlandıralım. Şimdi daha çok villa çekiyoruz. Dairelere de çok talep var. Özellikle bu bölge için hani yazlık olarak ideal bir bölge, tercih edilen bir bölge. Çünkü denize yakın, eğlence mekanlarına yakın arkadaşlar. Prim yapan bir bölge. Satmak istediğiniz zaman satılan bir bölge. Kira getirileri yüksek. Mesela siz böyle bir daireye aldığınız takdirde çok ciddi rakamlara kiraya verebilirsiniz. Size bir ek gelir kazanır. Yani paranızı faizde tutmaktansa o parayı bu daireye verirsin. Ondan sonra bu daire sana bir ömür boyu kira getirisi getirir. Eğer hiç yaşamayacağım, kullanmayacağım diyorsan. Dolayısıyla dibinde okul var. İster devlet memuruna ver, ister yazlıkçıya ver, ister emekçiye ver, ister işçiye ver. Yani bu size kalmış. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Plaj 600 metre mesafede. Çok keyifli bir bölge. Dairelerin iskanları alınmış, kat mülkiyetine çevrilmiş. Asansörlü 2 adet seçeneğimiz var burada. Giriş katta ilk başladığımız daire 135 bin eurodan pazarlıklı. İçerisinde bulunduğu bu daire ise 125 bin eurodan pazarlıklı. Bu daireleri satın almak ve yerinde görmek için bizi aramanız yeterli. Ayrıca videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki turda görüşmek dileğiyle.